Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün hepinize videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Aydede Elektrik logo etiketimizi de bina kapılarına yapıştırdık. Burada kişilerin, burada oturanlar çok tanıyan kişileri buraya onu görüp yani sürpriz olsun diye yeni bir logo görüntüsünü bir de yani buranın yani insanların görmesi bir de sevimli bir ediyor beni. Bir de sevimli edeceğini bir de görmüş olduğunuz gibi karşılaşan bulunan gördüğünüz gibi yani insanlar buradaki insanlar oturanlar ne güzel bir logo olduğunu olanamasını bilmesin bilemezse içine bilsinler diye. Buraya da bir tane şöyle bir logo buraya da şuraya da bir tane Aydede Elektrik logosunu etiketini buraya yapıştırıldık. Buraya bina dışının kapısını da yapıştırdık. Evet. Evet arkadaşlar buraya da logo yaptık. Şuraya etiket yapıştırdık. Buraya bunu görenler Aydede Elektrik'i tanısınlar direkt. Kendinize bakın. İyi seyirler diyorum. Annem de telefonu açıyor. Eve girmem gerekiyor. Buyur abi. Şurada da var. Bir de şurada da var. Ama görünmüyor da telefonun helali bir flaşı tuttuğunda görüntüsü belli olur. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.